Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle hayatınızda öncelikli olarak değeriniz nedir? Neye çok önem veriyorsunuz? Ne sizin için değerli? Bunu bulacağız. Bunun için yapmanız gereken söylediklerimi hayalinizde canlandırmanız. Hayal kuracaksınız. Hayalinizde bir savaş bölgesindesiniz ve bu savaş bölgesinde sevdiğiniz insanlar ve objeler var. Ve bu bölgeye ulaşım aracı yok. Hiçbir şekilde uçak, otobüs, tren yok arkadaşlar. Sadece burada balonla gidilebilir. Balonda da 23 tane kese var. Şu an bunu bir balon olarak hayal edin ve balonun içerisindeki 23 kesede sanat, sağlık, konfor, macera, aşk, ilişki, aile, cinsellik, sevgi, iş, kariyer, din, para, saygınlık, ün, sosyal yaşam, bilimsel araştırmalar, güç, zevk, töresel değerler, vatani değerler, kişisel gelişim, bilgelik, dostluk, özgürlük. Bu balonun içerisindeki 23 tane kese bu değerler arkadaşlar. Her biri bir değeri temsil ediyor. Peki bu balonun kalkabilmesi için 23 tane kese çok ağır. Bunun için ne yapacağız? 18 tanesini seçeceğiz ve 18 tanesini yazacağız. Videoyu durdurup yazabilirsiniz. Diyelim ki ben sanattan aldım, töresel değerlere kadar 18 tanesini yazdım. Ve sonra ne yapacağız? 18 tanesi yazdıktan sonra 18 değerimizi göreceğiz. Bunların hala balon için ağır olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. 18 değeri 5 değere düşüreceğiz. 5 tanesini seçin arkadaşlar. Yazdıklarının içerisinden 5 tanesini yazıyoruz. Diyelim ki ben bir tane yazayım. 5. sıralamada ben aşka önem verdim. 5'ten 1'e doğru yazacağız bu arada. Sonra dördüncüye ne yazdım? Para. Sonrasında üçüncüye dedim ki din. İkinciye aile yazdım. Birinciye de dedim ki sağlık. Ne yaptım? 18 değerimi 5'e düşürdüm. 5'ten geriye doğru 1'e doğru 5 değerimi yazdım. Bunlar benim için bu şekilde bir sıralama. Peki bu sıralamada ben değerimi nasıl anlayacağım? Ya da siz de yazdığınız değerinizi nasıl anlayacaksınız? Ben birinciye bakacağım.
Birinciye neye yazmışım? Sağlığı yazmışım. Benim hayatımda değer verdiğim konunun sağlık olduğunu çıkarabilirim. Sağlık konuları benim için çok önemli. Yaşamımda sağlıklı bir yaşamı olması, bu şekilde yaşamam, iyi olmam, iyi hissetmem benim için en önemli değer olarak ne yapabilirim? Sonuç çıkarabilirim. Siz de diyelim ki 5'ten 1'e doğru yazdığınızda birincide diyelim ki aileyi yazdınız. Aile sizin için çok önemli. Ailesel temalar sizin hayatınızda öncelikli. Bu sonuç ne yapabilir? Çıkabilir. Ya da diyelim ki parayı yazdınız birinciye. Para sizin için önemli. Ne yazıyorsanız bire dikkat edeceksiniz. Bir de yazdığınız şey sizin için hayatınızda en değer verdiğiniz, en önem verdiğiniz konu sizin için önemli. Umarım size katkı olur. Hayatınızda verdiğiniz değerlerle ilgili çıkan sonucu yorum kısmına yazıp benimle paylaşabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.